Verelim mi? Böyle karışıklık olmasın. Biz verelim, şey yapmayın. Buyurun. Şimdi kamera görüntüler de alıyor. Bir şey yapalım. Türkiye genelinde yirmi bir Mart Ormancılık Haftası'nı kutluyoruz. Ee, dün bu dolayısıyla depremzedelerimize bir hatıra ormanı oluşturduk. Ee, bugün de e, vatandaşlara e, fidan dağıtıyoruz. Ee, ağaçlandırıyoruz. Temelimiz ağaçlandırma.
Teşekkür ederim.
Gelin gelin buyurun fidan alın. Beyler buradan buradan verin. Lütfen bu tarafa geçin. Bu tarafa, bu tarafa.
Sizlere bu şekilde hani bir karışıklık oluyor, alan almıyor.
Herkese veriyoruz, herkese veriyoruz efendim. Herkese veriyoruz efendim.
Bir tane aldım, başkasına.
Herkese veriyoruz.
Fotoğrafa dahil olmak istedim. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Fidanların